Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen dersimizde zarflarla ilgili konu anlatım videosu çekmiştik. Ee, zarfları işlemiştik. Bu sefer zarflarla ilgili sorulara bakacağız. Zarflarla ilgili örnekler çözeceğiz beraber. Ama öncelikle e, biz zarfları kaç gruba ayırmıştık? Neydi bunlar? Zaman zarfı, durum zarfı, miktar zarfı, yer yön zarfı ve soru zarfıydı. Nasıl sorusunu yükleme sorarsam durum zarfıydı. Nereye sorusunu sorarsam yer yön zarfıydı. Ne zaman sorusu sorarsam zaman zarfı. Ne, ne kadar sorusunu sorarsam da miktar zarfıydı arkadaşlar. Ben bu soruları yükleme sorarsam aldığım cevap onlara göre değişecekti ve zarf olacaktı. O zaman birinci örneğimizle başlayalım. Soru tipimizle. Her konuda çok hızlı karar verir. Her konuda çok hızlı karar verir. Karar verir. Nasıl karar verir? Hızlı karar verir. Hızlı nasıl sorusunu yükleme sordum. Aldığım cevap durum zarfıydı. Peki burada başka bir şey daha var. Her konuda çok hızlı karar verir. Çok hızlı karar verir. Ne kadar hızlı karar verir? Çok hızlı karar verir dersem de miktarını söylemiş olurum. Miktar zarfı olur. İkinci örneğimize bakalım. İşten çıkar çıkmaz evi aradım. Nereyi? Ne zaman aradım? İşten çıkar çıkmaz. Ne zaman aradım? Çıkar çıkmaz. Aradım yüklemdi. Yüklem diyelim. Ne zaman çıkar çıkmaz. Bana işten çıktığı evi ne zaman aradığını söylediği için arkadaşlar, zamanını söylediği için zaman zarfı. Ben yükleme ne zaman aradım sorusunu sorarsam işten çıkar çıkmaz cevabını aldığım için zaman zarfı oldu. Ne zaman. Diğer örneğimiz başını dışarı uzattı. Yüklememiz nedir? Uzattı. Başını nereye uzattı? Yüklem diyelim. Nereye uzattı? Yükleme sordum. Dışarı. Aldığım cevap ise arkadaşlar, nereye sorusunu soruyorsam neydi? Yer yön zarfıydı. Aldığım cevap e, nereye sorusu sordum, aldığım cevap neydi benim? Yer yön zarfıydı. Diğer örneğimize bakalım. Yolunuzu nasıl kaybettiniz? Nasıl kaybettiniz? Arkadaşlar nasıl sorusu neydi? Nasıl sorusu yüklemle beraber sorulduğu için ne olacak? Soru zarfı olacak. Zaten ne demiştik? Soru işareti olacak demiştik. Ve yüklemle beraber sorulduğu için ne diyeceğiz? Soru zarfı diyeceğiz.
Diğer örneğe bakalım. Bu biraz şaşırtmalı bir örnek arkadaşlar. Genellikle bu şekilde sorulabilir kafa karıştırmak için. Hemen bakalım. Kız içeriye koştu. Koştu yüklem. Bu sefer arkadaşlar yer yön zarfında benim her zaman içeri, dışarı, yukarı, aşağı, öte, beri, geri gibi ifadelerim olacak. Yani ben içeriye, dışarıya, yukarıya, aşağıya, öteye, beriye, geriye gibi ifadeler kullanırsam bu sefer o e, yer yön zarfı değil isimleşecek. İsim olacak. Bakalım buraya koştu yüklem de ama arkadaşlar ben yer yön benim yer yön zarfı yapabilmem için buradaki y kısmı olmayacaktı. Buradaki içeri kısmı olacaktı. İçeriye dediği için arkadaşlar burada yer yön zarfı değil, burada isimleşmiştir, isim vardır diyeceğiz. Şimdi burada bir tablomuz var. Tablo ile beraber hazırladık. Ee, şu kısımda arkadaşlar bakalım. Bu sözcüklerle beraber bir sıfat bir de zarf örneği bulmamız istendi. Ben daha önceden buldum zorlama, zorlaşmasın diye. Bakalım. Aradaki farkı göstereceğim size. Sıfat ve zarf. Hangi sözcük? Bir sözcüğü. Bakalım. Bir öğrenci seni sordu. Şimdi bir öğrenci. Bir öğrenci seni sordu. Bir öğrenci diyor ama arkadaşlar burada belirsizlik ifade ediyor. Bir öğrenci diyor ama hangi öğrenci olduğunu söylemediği için burada bir belirsizlik olduğu için buradaki belgisiz sıfattır ve isimden önce gelmiştir. İsimden de önce geldiği için, ismi nitelediği için burada sıfat vardır. Belirsizlik anlamı olduğu için belgisiz sıfat vardır. Zarf nasıl olacak? Zarfı da yükleme soracaktık arkadaşlar. Soralım. Örnekleri bir bir sıraladı. Yüklem nedir? Sıraladı yüklem. Nasıl sıraladı? Nasıl sıraladı? Bir bir sıraladı. Dersem de yükleme soru sorduğum için durum zarfı olacak. Bir diğer örneğimiz uslu. Uslu sözcüğü arkadaşlar. Sıfatla ilgili bakalım. Uslu öğrenciler sınıfta oturuyordu. Nasıl öğrenciler? Bu sefer isme soracağım. Nasıl Öğrenciler. Uslu öğrenciler. Ben bu sefer isme soru sordum. İsim bana buradaki ismin niteliğini söyledi arkadaşlar. Nasıl sorusunu biz sıfata soracaktık. İsme sorduysam sıfat olacaktı. Hangi sıfattı? Niteleme, niteleme sıfatıydı. Niteleme sıfatı dedik. Peki zarflar arasındaki farka bakalım örneğinin. Öğrenciler sınıfta uslu uslu oturuyordu. Ben zarfı neye soracaktım? Zarfta yükleme soracaktım. Arkadaşlar yüklemi bulalım. Oturuyordu. Nasıl oturuyordu? Uslu uslu oturuyordu. Nasıl oturuyordu? Uslu uslu oturuyordu da ne olacak? Yükleme sorduğum için durum zarfı olacak. Bir diğer örneğimiz aşağı kelimesi arkadaşlar. Bakalım sıfat ve zarf arasındaki farkı neymiş? Aşağı köyden dumanlar yükseliyordu. Aşağı köyden. Hangi köyden? Aşağı köyden işaret ediyor arkadaşlar. Bir sonraki örneği ise uzattığı sepet aşağı düştü. Düştü yüklemdir. Nereye düştü? Aşağı düştü dersem de yer yön zarfı yapmış olurum. Bir diğer örneğimiz sert. Sıfat ve zarf arasındaki farkına bakalım. Bu hareketiyle sert kayaya çarptı. Nasıl kaya? Nasıl? İsme soracağım bu sefer. Nasıl kaya? Sert kaya. Ben bu sefer isme soru sorduğum için ne olacak bu? Sıfat olacak. Hangi sıfat? Niteleme sıfatı olacak. Zarf örneğine bakalım. Yaşlı adam küçük çocuğa çok sert baktı. Şimdi zarfta ne yapacaktık? Yükleme soru soracaktık. Yüklem nedir burada? Baktık. Baktı. Nasıl baktı? Sert baktı. Ben yükleme sordum. Aldığım cevap ise durum zarfı. <coughs> Şimdi şurada birkaç örneğimiz daha vardı. Onu geçtik. <coughs> Tekrar açalım. Kaç gündür bana soğuk davranıyor. Zarfta yeniden ne yapacaktık arkadaşlar? Yükleme soru soracaktık. Kaç gündür bana soğuk davranıyor. Yüklem nedir burada? Davranıyor. Davranıyor neydi? Yüklem. Yüklem de arkadaşlar. Yükleme soralım. Nasıl davranıyor? Soğuk davranıyor. Nasıl davranıyor? Soğuk davranıyor. Yükleme sorduğum için ne olacak? Durum zarfı olacak. Nasıl davranıyor? Soğuk davranıyor dersem durum zarfı olacak. Suratıma şaşkın şaşkın bakıyor. Nasıl bakıyor? Yüklemen yüklemi bulduk. Yüklem, yükleme soru soracağız. Nasıl bakıyor? Şaşkın şaşkın bakıyor dersem de ne olacak? Yeniden durum zarfı olacak.
Tatlı kız demin buradaydı. Tatlı kız demin buradaydı. Buradaydı yüklem. Ne zaman buradaydı? Demin. Az önce anlamı var arkadaşlar. Demin buradaydı. Burada da bir zaman anlamı olduğu için nedir? Zaman, zaman zarfı var diyeceğiz. Diğer örneğimiz, onuncu örneğimiz. Bu kalemi önceden almıştım. Yüklemimiz nedir? Almıştım, yüklem. Ne zaman almıştım? Önceden almıştım da zaman zarfı olacak. Şimdi zarfları görerek aslında diğer e, türümüzü unutmayalım. Sıfatlarımız da var aslında burada. Bu kalemi, hangi kalemi? Bu kalemi. İsme soru sordum. Hangi sorusunu sordum isme. Hangi kalemi? Bu kalemi. Buradaki bu neydi? İşaret sıfatıydı. Unutmayalım. Burada bir örneği atlamışız arkadaşlar. Bakalım hemen. Merdivenleri koşa koşa çıktı. Çıktı yüklemdi. Yükleme soru soracağım. Nasıl çıktı? Koşa koşa çıktı dersem de durum zarfı olacaktı. Hemen diğer örneklerimize bakalım arkadaşlar. Test örneklerimize. Birincisiyle başlayalım. Dışarı şimdi çıkamazdı. Çok soğuk bir hava vardı. Cümlesinde altı çizili sözcüklerin türleri hangisinde sırasıyla ve doğru olarak verilmiştir? Dışarı şimdi çıkamazdı. Çok soğuk bir hava vardı. Şimdi dışarı. Dışarı. Çıkamazdı. Nereye yüklemi bulduk? Yüklemdi. Nereye çıkamazdı? Dışarı. E neydi bu? Yer yön zarfıydı. E tamam, nedir o zaman? Zarftır. O zaman benim birinci sözcüğüm ne olacak? Zarf olacak. O zaman ben sıfatı E'yi, D'yi, C'yi eledim. Çünkü isim isim sıfat olacaktır diye bir yargı bildirmiş ama benim ilk sözcüğüm ne olacak arkadaşlar? Zarf olacak. Diğerine bakalım, çıkamazdı. Ne zaman? Ne zaman çıkamazdı? Şimdi çıkamazdı. Şimdi çıkamazdı ne arkadaşlar burada? Zaman zarfı. Hatta şöyle yazalım. Dışarı. Nereye? Dışarı. Yer, yön. Ne, nereye çıkamazdı? Dışarı çıkamazdı. Ne zaman çıkamazdı? Ne zaman? Nedir burası?
Zaman zarfıydı. Ne zaman çıkamazdı? Şimdi çıkamazdı. Zaman zarfı. E benden tekrar zarf olduğunu söyledi. Bakalım. Tamam, ikisinde de zarf var. Peki çok soğuk bir hava vardı. Bakalım. Şimdi arkadaşlar soğuk hava. Nasıl hava? Soğuk hava derseniz arkadaşlar burada bir sıfat vardır. İsim, ismi niteleyen bir sıfatımız vardır arkadaşlar. Nasıl hava? Soğuk hava. İsimdir ve sıfattır. İsmin önce sıfat gelmiştir ve burada bir sıfat vardır. Ne kadar? Ne kadar soğuk bir hava vardı? Çok. Miktar zarfında burada aynı şekilde var. Burada da miktar zarfı var arkadaşlar. Nereye? Yer yön zarfıydı. Ne zaman? Şimdi dediği zaman zarfıydı. Çok dediği miktar zarfı zarfıydı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Soğuk bir hava. Nasıl hava? Soğuk hava. İsimden önce gelecekti sıfatlarda arkadaşlar. Nasıl sorusuna sorabildiğim için neydi? İsimden önce gelecek olduğu için de burada isim vardı. İsimden önce de sıfat gelmişti. Niteleme sıfatı olmuştu diyeceğiz. O yüzden cevabımız B şıkkı. Bir diğer örneğimiz bakalım. Bütün işlerini çok hızlı yapar cümlesindeki diyor arkadaşlar çok sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki göreviyle özdeş kullanılmıştır? Bakalım. Oraya, şimdi burada öncelikle bakalım. Çok hızlı yapar. Yüklem nedir? Yapar. Yüklemdi. Tamam. Nasıl yapar? Hızlı yapar. Neydi? Durum zarfıydı. E ne oldu? Çok hızlı yapar derken burada bir ne yaptım? Ben durum zarfını miktar zarfıyla destekledim. Çok hızlı yapar. Nasıl hızlı yapar? Çok hızlı yapar dersem de miktar zarfıyla durum zarfını e, pekiştirmiş olacağım. Bakalım. Oraya gidin ama çok oturmayın. Oraya gidin ama çok oturmayın. Oturmayın nedir? Yüklem. Çok oturmayın. Tamam, burada miktar zarfı var ama ben yukarıda ne yaptım? Durum zarfını miktar zarfıyla desteklemiş oldum. Bu o zaman bununla aynı örnek niteliğinde değil. B'ye bakalım. Şimdiye kadar sizi çok dinledik. Dinledik yüklem. Çok dinledik. Burada da yine aynı şekilde miktar zarfı var arkadaşlar ama e, durum zarfını destekleyici nitelikli bir miktar zarfı değil. O zaman B şıkkı da olamaz. C şıkkına bakalım. Biraz hızlanın, çok yavaş çalışıyorsunuz. Bu örneğimiz bir kalsın. Hemen alttaki örneğe bakalım. Bu çocuk da çok ağlıyor. Ağlıyor yüklem. <clears throat> Ne kadar ağlıyor? Çok ağlıyor. Evet, miktar zarfı ama burada da durum zarfını destekleyen herhangi bir e, zarf türümüz yok.
Bunu da eliyoruz arkadaşlar. E şıkkına bakalım. Geç oldu. Kahvede çok oyalanma. Oyalanma ne kadar çok. Burada da miktar zarfı var ama arkadaşlar örneğimizde hem miktar zarfı vardı hem de durum zarfı vardı. Ben miktar zarfı ile beraber durum zarfını da desteklemiş oldum, pekiştirmiş olmuştum aslında. C şıkkına bakalım. Biraz hızlanın, çok yavaş çalışıyorsunuz. Şimdi çalışıyorsunuz. Çalışıyorsunuz nedir? Yüklem. Nasıl çalışıyorsunuz? Yavaş çalışıyorsunuz. Nedir? Durum zarfıdır. E peki çok yavaş çalışıyorsunuz dersem ne kadar yavaş çalışıyorsunuz? Çok yavaş çalışıyorsunuz da miktar zarfıydı. Şimdi bunlarda miktar zarfı vardı ama arkadaşlar örneğimizde hem miktar zarfı vardı hem de durum zarfı vardı. A'da, B'de, D'de, E'de sadece miktar zarfı vardı ama C şıkkında hem miktar zarfı var hem de durum zarfı var. Her ikisine de yer vermiş. Dolayısıyla buradaki örneğimizle özdeştir, benzerdir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Şimdi tekrardan tekrardan arkadaşlar notlarımıza geri dönecek olursak. Nasıl sorusunu sorabiliyorsak yükleme durum zarfıydı. Ne kadar sorusunu sorabiliyorsam yükleme miktar zarfıydı. Ne zaman sorusunu sorabiliyorsam zaman zarfıydı. Nereye sorusunu sorabiliyorsam yer yön zarfıydı. Unutmayalım, bu örneklere siz de bir göz atın. Arkadaşlar hatta benzer öz, e, örnekleri de sizden beklerim. E, ders esnasında bunları size sorabilirim. Lütfen bunları iyice dinlemiş olalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Zarflar konusunu bitirdiğimizi ümit ediyorum. Eee Bir sonraki dersimizde yapabilirsek karşılaştırmalı şekilde zarf, zamir, sıfat olacak şekilde arkadaşlar karşılaştırmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu konuyu çok dikkatli dinleyin. Şimdilik kendinize iyi bakın.